Hani cehalet, cahil olmak. Tamam.
İnsan eli yetişemedi.
Çünkü Ustad Hazretleri diyor ki cehalete cehli cehennem diyor. Bu yapmıştı o dersi. Unuttun galiba. Cehli cehennem.
İnsan eli yetişemediği şeyi tenkit eder.
Tenkit eder. Yani cehalet öyle bir şey ki üç tane şey şeye çalışıyor, Adem'e çalışıyor. Cehennem, cehalet, zan. Adem'in örtüsüdür. Adem'e çalışıyor. Üç tane şey Adem'e çalışıyor. Taşeron şirkettir. Cehennem bir şey değil ha. Adem. Üstad diyor ki cehennem diyor Adem hesabına çalışır diyor. Adem hesabına çalışıyor. Taşeron şirket. Cehennem, cehalet, zan Adem'in örtüsüdür. Adem'e çalışıyorlar üçü. Peki cehennem malum hakikattır. Bu dünyadaki bizdeki cehennem nedir? Sureti. Her şeyin sureti burada var, hakikat orada var. Nedir?
Cehalet
O 8 tane sayıyor şeyde.
88 mi?
Yok. O şeytanın sıfatı.
Hmm.
Şeyde, Lemaat'ta 741'de
Vahşet.
vahşet, dehşet,
Dehşet.
Rahşet.
Utan.
he?
Rahşet.
Raşet,
Kala.
kalak.
Sakar da var mı?
Yok. 741'de o cehennemin bizdeki suretidir. Çünkü Ustad diyor ki cehennemden beterdir diyor bu.
Aha.
Beterdir. Ha, zan o kadar mühim ki 3 tane şirket, taşeron şirket cehennemin cehennemi Adem'dir.